Ama derseniz ki yani Allah Azze ve Celle ile böyle daha özel, onu daha böyle yakın hissettiğim, başım sıkıntıya girdiğinde o ayetleri okuyup onun her şeyi an be an kontrol ettiği bilincini içimde yenilediğim ayet. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Gayb Allah Azze ve Celle'nin elindedir.
Evet.
وَاِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ. Bütün işler ona döner.
Evet.
Yani senin o esnadaki düşündüğün iş de ona dönüyor. O hani diyor ya, ben sözümü bitirmeden bitmez bu iş.
Evet.
Biz bitti demeden.
Evet. Ha, bitmez.
Bu iddialı söz Allah'a ait olan bir şeydir. وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْاُمُورِ. Her işin son sözünü ancak Allah Azze ve Celle söyler.
Ya. O söyler.
Herkes bir şey söyler, ne kadar tesir eder etmez hiç önemli değil.
Son söz onun.
Ama Allah ne derse o iş öyle neticelenir. وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْاُمُورِ. Burada da diyor ki Cenab-ı Hak وَاِلَيْهِ يُرْجَعُ الْاَمْرُ كُلُّهُ. Bütün işler ona döner. Bu kızı sana vereceklerim, vermeyeceklerim Allah bunun sözünün sahibidir.
Evet.
Bu dükkanı sen tutabilecek misin, tutamayacak mısın? Bu söz Allah'a ait bir sözdür. Sonuç Allah'a ait. Bu yaprak düşecek mi, düşmeyecek mi? Bu imar çıkacak mı, çıkmayacak mı? Bu ihale senin olacak mı, olmayacak mı? Bu makama sen mi geleceksin, başkası mı atanacak?
Evet.
Ve ileyhi yurca'ul emru kulluhu.
Tamamı.
Bütün işler Allah'a ait, yani ona döner demek.
Evet.
Aid Arapçada ona döner.
Evet.
E ne yapayım o zaman? Fe'budhu, sen ancak ona ibadet et. Ve tevekkel aleyh, ve ona tevekkül et. Yani tevekkül ne demek? Ya Rabbi sen öyle de yaparsan rıza göstereceğim.
Evet.
Böyle de yaparsan rıza göstereceğim demek. Bazıları tevekkülü yani ya Rabbi sen benim istediğimi yapacaksın, ben sana güveniyorum, sen beni sen beni şaşırtmazsın gibi.
Ne de olsa ben elimden geleni yaptım ya Rabbi. Evet.
Ondan sonra da Cenab-ı Hak başka türlü yapınca kalkıp Allah'a hani e, gönül koyuyor. Hayır, tevekkül madem ki gayip ilmi ondadır, o zaman o işin bizim için hayırlı olup olmadığı, iyi olup olmadığı, yakın ya da uzak planda bizim için verimli olup olmadığı bilgisi de ondadır.
Evet.
O zaman ya Rabbi hani ben sende bunu arıyorum, bilgine sığınıyorum, kudretine sığınıyorum. Senin yaratacağın hangi süreç olursa, olumlu yahut olumsuz buradan bana gözüken şekliyle ben senin ilmine tevekkül ediyorum, kudretine güveniyorum. Yapmasan da vardır orada bir şey. Bu güven budur yani, tevekkül budur tabii.
Değil mi hocam?
Ama yok, Cenab-ı Hakk'a emir verir gibi haşa bu işi böyle yoluna koy. O kızı illa ben alayım, bu dükkanı illa ben kiralayayım, bu ihale illa bana kalsın, bu işte illa başarılı olayım, şurada illa ne bileyim seçimi kazanayım, burada illa şu makama geleyim diye Hak Teala'ya bir süreç dayatmak bu tevekkülle uygun düşmez.
Evet.
Ve Allah Azze ve Celle'ye kulluğun da kullukla da uyumlu değildir. فَاعْبُدْهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Cenab-ı Hak sizin yaptıklarınızdan gafil değil, her durumunuzdan haberdar.
Evet.
O yüzden bu ayeti kerimeyi böyle okurum. Rabbimi, evet Rabbimi her işin kulle yevmin huve fî şe'n, her işin başında olan Allah Azze ve Celle'dir.
Farklı bir yeri var sizde. Evet. Evet.
Eğer bu bilinçte olmazsak o zaman şu işle ilgili şu kimse, bu işle ilgili falanca kimse, ötekiyle. Hayır, kimseyle alakalı değil. Biz üzerimize düşeni yapmamız gereken anlamında.
Evet.
Yaptıktan sonra netice Allah Azze ve Celle'ye bağlıdır. Kaldı ki dünyadaki şu neticeler, bu neticeler hepsi olur ya da olmaz, süreç ama her halükarda sonlanır. Asıl netice buradan güzel bir hayat ile çıkabilmek. Yani Hazreti Peygamber vefat ettiğinde Hazreti Ebubekir gelip alnından öpmüş ve demişti güzel yaşadın.
Evet. Evet.
İşte tayyiben, güzel bir hayat çıkardın yani. Güzel bir hayat çıkarmak. Buradan çıkınca da öteye geçtiğimizde selamun aleykum, tıbtum, meleklerle karşılaştığımızda onlar selam verip diyorlar ki tıbtum, güzel yaşadınız.
Evet. Evet.
Tıbtum, güzel yaşadınız. Güzel yaşayabilmiş olmak, bu hedef, bu bizim vizyonumuz olmalı.
Evet.
Böyle bir vizyon ile güzel bir hayat çıkarabilmek için Cenab-ı Hakk'a tevekkül ederek yaşamak. Yoksa elbette ki her istediğimiz olmuyor. Cenab-ı Hakk'a iman ettik, ibadet ediyoruz diye artık her istediğimiz oluyor.
Olacak diye bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Biz Biz indi, girişli çıkışlı, indili çıktılı, düşüşlü böyle bir süreçteyiz.
İmtihan o anda başlıyor değil mi hocam? Evet.
Ve Allah Azze ve Celle her hükmüne bizim rıza gösterip göstermediğimizi, iyi şeyler olursa rıza gösterip şükredip etmediğimizi, kötü şeyler olursa yine rıza gösterip sabır edip etmediğimizi yokladığı bir yoklama sürecinden geçiyoruz. Eğer yoklamayı, yani iptilayı önden satın almazsak bu hayatı suhuletle yaşayamayız. Yük olur üzerimize. Hmm. Habire duvarlara çarparız. Çünkü hayat habire labirentler gibidir. Öyle önüne açılan otoban gibi bas gaza istediğin gibi ilerleyelim değil. Habire kapanır, başka mecraya sevk eder. Kapanır, başka mecraya sevk eder. Sınar kişiyi. O bakımdan Cenab-ı Hakk'ın bilfiil kudretini hayatın üzerinde an be an sezdiren ayetler e, çok, evet, çok inne rabbeke fe'alun lima yurid.
Bizim yanımızda çok farklı. Evet.
Senin Rabbin her dilediğini yapandır. Her an.
Hazreti Musa'ya söylediği değil mi hocam?
Hazreti Musa'ya
Tur-u Sina'da ben alemlerin Rabbi olan Allah'ım.
İnneni enallahu la ilahe illa ana. Ben ancak o yegane tek ilahım.
Ya.
Benden gayrı bir ilah yok. Hak Teala'nın ve huvel kahiru fevka ibadi. Her şey üzerindeki kahrını, yani söz onun sözüdür.
Evet.
Buyruk onun sözüdür. Gökler bile hep onun emriyle ve evha fi kulli semain emraha. Onun emriyle hareket ederler. Madde onun emriyle hareket eder. Varlık onun yaratmasının sonucudur. Ve bu sadece bizim dinden öğrendiğimiz bir bilgi değil. Dönüp maddeye baktığımızda orada o sistematik işleyişten anlıyoruz ki bunu var eden bu denli muazzam bir bilgi üzere sistematik olarak kuran kudret nüfuzunu, hükmünü onun üzerinde işletiyor.
Öyle.
Çünkü önümüzde çalışan bir motor olsa, değil mi? Düzenli, bunu yapan biri var ve bu motor bu işleviyle bu kudretin eseri olarak ortadadır.
Evet.
Hayat dediğimiz sistem de böylesi muazzam. Cenab-ı Hakk'ın kudretinin bir sonucu, var edenin. Bazıları zannediyor ki Kur'an-ı Kerim bize Allah'ı diğer dinler gibi bir isim olarak geliyor, takdim ediyor ve bunu kabul et diyor.
O yüzden ateistler de diyorlar ki hangisini kabul edelim? Hristiyanlar başka God diyor, Müslümanlar Allah diyor.
Evet.
Ötekiler başka bir ad koymuşlar, hangisi falan diyorlar. Hak dinde bu böyle değil.
Evet.
Hak dinde o yegane tek ilah dediğimiz her şeyi yaratan, her şeyin sahibi, ondan söz ediyoruz.
Evet. İşlerin tamamının kendisine dönüyor.
Evet. Allah kelimesi de Arapçada herhangi bir mitolojiden gelen, efsaneden gelen bir şey değil.
Değil.
Yegane tek ilah demek olandır.
Evet, özel bir isim.
Evet, bunu Türkçe'de söylediğinizde aynı şeydir.
Hocam tam da burada